Tamam mı?
Merak etme baba, tamam.
Canım.
Ya bak.
Hadi bırak ya, bırak.
Ya dur. ya bir dakika, akıllı olmak lazım sana diyorum, anlasana.
Bırak dedim sana ya.
Aa, abi.
Sen mi öğreteceksin lan bana aklı ha?
Allah Allah.
Sezginsin Sezgin. Kenan'sa Kenan gideriz, alırız hepsini aşağıya.
Abi Olmaz öyle şey. Ben izin vermem.
Nasıl vermezsin? Sen kimsin lan?
Lan sen kimsin?
Sen kimsin lan?
Tamam, sakin sakin.
Bırak lan.
Lan yürü git.
Kimsin lan?
Lan.
Ha, sen kimsin lan? Sen kim?
Çekilin lan. Çekilin. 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 Abi çekilin lan. Senin var ya. Kimsin kimsin lan sen? Bırak. Bırak.
Gel buraya.
Arda çek şunu Arda.
Sakin olun ya.
Bırakın.
Yeter
Bırak gelsin.
Abi.
Yeter tamam yeter.
Abi yeter ya.
Kimsin lan sen?
Hakan tamam Sakin.
bak ya.
Bir dakika ya, mahkum nerede?
Yok. Kimse kıpırdamasın. Herkes kaldırsın elini. Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun lan? Ha? Ne diyorsun sen? Kimsiniz lan siz?
İlla vuracaksınız öyle mi?
Tamam tamam, indir şunu. Arkadaşım saçmalamayın, indir şunu, indir.
Oğlum mahkum sizin sorumluluğunuzda değil mi? Bize ne?
Ne oluyor burada beyler? İndirin onları. Bir daha söylemeyeceğim. Sağ nerede?
Bilmiyoruz müdürüm.
Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Nerede?
Koy şunu baba. Ört şöyle. Ört şöyle.
Ne taraftan?
Buradan buradan.
Hadi hadi hadi.
Girin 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 çabuk çabuk çabuk.
Neler oluyor Suat?
Ayla gel, gel biz çıkalım canım gel. Gel.
Mesut yok, Hüsnü yok. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz ha? Nerede bunlar?
Müdürüm bilmiyoruz, bilmiyoruz, yok.
Siz? Arda, Volkan.
Vallahi görmedik.
İşte böyle olaylar olunca.
Yalan söylüyorlar. Onlar da bu işin içinde.
Arkadaşım bak bir kaza çıkacak, saçmalamayın.
Ali sakin. Sakin. Selim, ara şunları çabuk. Ali, sen de Hüsnü'yü ara.
Arıyorum.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.
Hakan'da da iyi kafa varmış ha.
Sen de fena hırpalamışsın çocuğu. Yalnız iyi yırttık değil mi Rıza baba?
İyi oynadınız çocuklar, bravo. Bir ara ben bile inanıyordum ha. Ee, nerede saklanıyoruz?
Bir yer ayarladık baba. Gözden ırak, sakin.
Kafanı toplarsın biraz. Sonra işimize bakarız.